Devam ediyoruz satır arasına kısa bir aranın ardından. Şimdi bu bölümde İsrail'de özellikle tabii ki İsrail'e aslında hem Amerika'dan hem Londra'dan artık tabiri caizse tırnak içinde kendi içlerinden tepkiler gelmeye başladı. Biz hep böyle halkların ve hükümetlerin ayrışmasından bahsediyorduk ama artık ciddi anlamda hükümet kanatlarından da tepkiler gelmeye başladı. Bu özellikle işgal planı sonrasında artık hükümetler de sessiz kalamıyor. Düşünce kuruluşları da sessiz kalamıyor bu duruma. Buna bir örnek bir Chatham House'u zaman zaman burada özellikle tabii ki arkasındaki güçleri, İngilizlerin devletini vesaire burada anlatıyoruz ama oraya bir ziyaret gerçekleştiriyor İsrail Cumhurbaşkanı Herzog ve orada hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaşıyor. Aslında zaten orada toplantılar yaparken dışarıda protestolar devam ediyor. Halktan bir tepki var. Londra'da Chatham House'un CEO'su Maddox diyor ki ordusunun çocukları aç bıraktığı, ülkeleri bombaladığı ve dünyanın dört bir yanından kınandığı bir başkan diyor İsrail Cumhurbaşkanı'na. Bir dinleyelim, Herzog'un yüz ifadesi de orada dikkat çekici, ardından üzerine konuşalım.
He's been president of Israel since 2021, so has 3 more years to go. 60,000 Palestinians killed in Gaza as a result of Israeli military action, many of them apparently children. The UN-backed IPC saying last month it has confirmed famine and starvation in Gaza. Almost daily settler violence on the West Bank, with more settlements licensed by Israel's government. And last night, Israel's strikes against Qatar, criticized by many countries, including the US and UK. Qatar becomes the 7th country to be struck by Israel in the past year or so, along with Lebanon, Syria, Palestinian territories, Iran, Yemen, and Tunisia, including the aid flotilla. Just in the past few hours, Israel has conducted more strikes on the Yemeni capital. Many of these actions have in turn brought international condemnation and huge public protests. The UK, along with France, Belgium and Canada, is likely within weeks to recognize a Palestinian state. European Commission President Ursula von der Leyen used her State of the Union speech today to announce the European Commission will sanction extremist ministers and violent settlers and pause bilateral payments. President Herzog, we have a lot to talk about.
Evet, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Sonra da diyor ki konuşacak çok şeyimiz var diyor. Herzog'da bir şok etkisi var suratında. Tabii bu hani derin İngiltere, derin Amerika, yani bu kuruluşların böyle şeyler söylemesi biraz aslında bu belki onun şaşkınlığını yaşıyor İsrail Cumhurbaşkanı da. Bercan Bey, sizi böyle alayım. Hem bu kurumları da tabii biraz anlatmak gerekir. Kulakları çınlasın. Bülent Erandaç olsa biliyorsunuz onların zaten böyle Bülent Erandaç'ın uzmanlık alanları.
Evet. Bülent abi.
Bercan Bey başlayana kadar şimdi Chatham House, İngiltere, işte karşılarındaki İsrail Cumhurbaşkanı, Adam hakikaten şok olmuş gibi ama eninde sonunda İsrail'de bugün yaşanmakta olan şeylerin temelinin vaktiyle İngiltere tarafından atıldığını ve İngiltere'nin görünüşte bazı şeylere mani olmaya çalışıyormuş gibi gözükse de İsrail'in varlığını, ortaya çıkışını ve bugüne kadar yaptığı melanetleri destekleyen ülke olduğunu da zannediyorum unutmamak.
İsrail'i kuran ülke abi, kuran ülke.
Kuran ülke, Kuran ülke ve şu anda da bazen bu tür açıklamalar falan yapılsa da bütün bunları unutmamak gerekiyor. Bir de Chatham House ve benzeri bu kuruluşların normalde doğru olanı, objektif olanı bir şekilde dile getirseler de aslında o alçak herifin, affedersiniz ama ne cevap verdiği büyük ihtimalle önemli. Büyük ihtimalle sanki hiç haberi yokmuş, Allah Allah bunlar nerede oluyor falan der gibi bakıyor adam. Büyük ihtimalle güçlü bir yatıştırıcı almıştır, sakinleştirici almıştır. Çünkü bu tür şeyleri dinlemeye pek alışkın değildir İsrailliler.
Duymaya alışkın değil.
Efendim?
Duymaya alışkın değil.
Ha, duymaya alışkın değil ama eninde sonunda orada ya da burada bütün bunların söylendiğini biliyorlar. Medyanın büyük bir bölümünü baskı altına alsanız da bu Chatham House dünya çapında meşhur olan bir kuruluş olduğu için objektif şeyleri söylemeye kendilerini mecbur hissediyorlar. Ama eninde sonunda buradaki objektifliğin sahada işe yaramadığını da görüyoruz maalesef.
Şey de çok enteresan, yani hanımefendinin sanki bilmiyormuş gibi bugüne kadar öldürülenlerin 600 bini meğer çocukmuş. Sanki bugüne kadar bu hiç duyulmamış gibi. Birleşmiş Milletler geçen ay resmi olarak bir kıtlık ilan etti. Evet tamam, Birleşmiş Milletler'in varlığını vesaire sorguluyoruz şu an ama Birleşmiş Milletler ilan etmeseydi de zaten bu yaşanıyordu.
Evet.
Biz bunu aylardır bağırıyorduk, herkes bağırıyordu ama şimdi Birleşmiş Milletler söyleyince bunun bir kaidesi, kuralı yok en nihayetinde.
İsrail onları tabii önemsemiyor. Yani Ekrem abinin dediği gibi yani İsrail var eden ülke İsrail, İngiltere. Yani Balfour Deklarasyonu, ondan sonra 1934'te hazırladıkları Pir Komisyonu'nun bir raporu vardı. Yani direkt o zaman İngiltere'nin Pir adlı birinin hazırladığı bir rapor. Gene Chatham House'a yakın bir tanesi. Hazırladığı raporda Filistin'in işte ikiye bölünmesi, İsrail devletinin oluşturulması için o zaman oluşturulacak Yahudi devletinde Filistinler hala çoğunlukta olduğu için hepsinin sürgün edilmesi fikrini ilk Yahudilere aşılayan, etnik temizlik düşüncesini aşılayan zaten İngiltere'nin bizzat kendisi. Yani o daha sonra 1945'ten sonra işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu İsrail'i koruma, kollama, bölgede kirli işlerini yaptırmada kullanma misyonu Amerika'ya geçti. Ama ondan önce İngiltere'nin şeyiydi, denetiminde bir koloni, sömürge bölgesi olarak tasarlanmıştı İsrail. Yani hatta mesela Theodor Herzl'in zamanında işte Osmanlı'ya gelip bak sizin Araplarla sürtüşmeleriniz var. Birinci Dünya Savaşı sıralarında öncesinde. Biz eğer bize sahip çıkarsanız, biz burada bize bir yapı oluşturma imkanı verirseniz biz sizin Araplara karşı sorunlarınızda kalkan oluruz. Sizin için mücadele ederiz. Bölgeyi sizin adınıza istikrarlı hale getiririz. Osmanlı bunu kabul etmeyince bu sefer İngiltere'ye gidiyorlar. İngiltere o düşünceyi, o fikri kabul ediyor. Yani Yahudiler üzerinden, bir Yahudi devleti üzerinden Bölgenin istikrarını sağlama, onlar üzerinden projelerini gerçekleştirme. Şimdi aynısını şey de yapıyor, Amerika'da yapıyor. Yani Chatham House'un yaptığı tabii burada günah çıkarma, kendini aklama çabası. Çünkü bu İsrail
Bercan Bey'e katkı, bir araya gireyim müsaadenizle. Bakın bu hanımefendinin söylediği şeylere dikkat ederseniz dünyanın gözünden saklanmaya çalışıldığı halde artık mecburen Birleşmiş Milletler'in ve bir takım kuruluşların farkına vardıklarını göstermek zorunda kaldıkları bir takım şeyleri <coughs> söylüyor. İşte meğer 60 bin kişi ölmüş, bunların işte büyük bir kısmı çocukmuş. İşte bilmem hangi kuruluşta açlık ilan etmiş. Bu arada işte Birleşmiş Milletler şunu demiş, bunu demiş gibi. Hani formel, resmi alana geçmiş şeyleri söylüyor bir anlamda.
Evet.
Evet. Niçin? Karşısındaki Cumhurbaşkanı 3 yılınız daha kaldı diyerek de hani şimdiye kadar hiçbir şey yapamadınız, hani yapmanız gerekirken yapamadınız, bundan sonra bir şey yapabilecekmişsiniz demeye getiriyor belki.
Kamuoyunda da şöyle bir şey var.
doğru yani
Hani hatırlatma olsun diye söylüyorum. Son bir ay içinde yanlış hatırlamıyorsam biz 2 kere yayınladık. Londra'nın göbeğinde çok ciddi Filistin protestoları oldu. Özellikle işgal planı açıklandıktan sonra orada biliyorsunuz bir örgüt, Filistin destekli bir örgütü yani terör örgütü ilan ettiler.
evet, Filistin Action diye, Filistin eylemi diye bir, evet.
Dolayısıyla sonra ne oldu? İngiltere polisi gayet insanlık dışı uygulamalarla orada engelli insanları, yaşlıları gözaltına aldı. Kameraların gözü önünde. Ha bilmiyorum ne kadar bu think tankler, Derin İngiltere'nin kurduğu kuruluşlar ne kadar kamuoyunda kendini aklamak için böyle şeyler derler ama.
Yok, kesinlikle yani İsrail politikasından yanalar.
Merve Hanım, ben de bir şey yapayım, ondan sonra Bercan Bey de yorum alalım.
Buyurun.
Şimdi bu Chatham House 100 yıldan fazladır. Asıl resmi adı Royal Institute of International Affairs. Kraliyet Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'dür. Ve tamamen Siyonistlerin kontrolündedir. Ben hayret ediyorum yani bir kadın böyle %90 eminim ki yayından önce söylediler buna. <laughs> Bak böyle böyle şeyler yapacağız. Muazza olsun yani. Yani İngiltere kendini günah çıkarttırıyor burada. Çünkü İngiltere'de muazzam bir Arap sermayesi var. Londra'nın yarısından çoğunu Araplar şey yapmış.
Evet. Doha saldırısından sonra biraz şey yani şirin görünme gayretleri.
Araplarla evet yani burada bakın hiç şaşırmadı da. Korkunç şekilde suçluyor. Bak adam ya hiç şaşırmadı. Bence yayından önce bunu biliyordu. Bir muazza bir tiyatro oynanıyor burada.
Doha sonrası oluşacak bence tepkiyi biraz da bastırmaya çalışıyorlar.
Bercan Bey, bir virgül koyabilir miyim? Siz uzun uzun konuşmadan önce bir açıklama yapıldı İletişim Başkanlığı'ndan. Onu paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kudüs Rum Ortodoks Kilisesi Patriği 3. Teofilos'u İstanbul'da kabul etti. Bir fotoğraf da paylaşıldı. O fotoğrafı da hemen paylaşmak istiyorum. Açıklama önemli. Açıklamayı biraz dillendirelim. Özellikle bu görüşmede Cumhurbaşkanı İsrail'in Kudüs'teki tasarruflarının Kudüs'ün tarihi statüsüne ve kutsiyetine zarar vermeyi amaçladığını ve aynı zamanda Müslüman, Hristiyan, Yahudi toplumunun bir arada yaşama geleneğini açıkça tehdit eden bir durumun kabul edilemez olduğunu söylüyor Kudüs Rum Ortodoks Kilisesi Patriğine. Yine Cumhurbaşkanı Netanyahu'nun en son Katar'a saldırarak barış yanlısı olmadığını ortaya koyduğunu, İsrail'in cami ve kilise ayrımı yapmadan saldırılarına devam ettiğini, İsrail işgali altındaki topraklarda Hristiyan ve Müslüman mirasını korunması için yakın temas içinde bulunmayı temenni ettiklerini iletiyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın kabulünde paylaşılan fotoğrafta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İletişim Başkanı Burhanettin Duran ve Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç da var. İletişim Başkanlığı'ndan paylaşılan bu bilgilerde. Ekrem Bey, yorumunuzu merak ederim. Özellikle tabii ki Rum Ortodoks Patriği, Kudüs Rum Ortodoks Patriği'nin bu kabulü ve verilen mesajlar noktasında.
Evet, Kudüs denildiğinde aslında İbrahimi dinler de denilen, ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. Ama Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet açısından her üç din açısından da kutsal olan bir şehir ve birilerinin zannettiğinin aksine sadece Yahudiler için değil, belki Hristiyanlar açısından çok daha kutsal. Bizim açımızdan da Efendimizin miraca çıktığı mekan olması ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın çevresini mübarek kıldığımız, bereketli kıldığımız yer diye Mescid-i Aksa'yı övmesi ve ilk kıblemiz olması dolayısıyla hepimiz açısından önemli.
İlk Kabe'miz.
Ama daha da önemli olan şu, Osmanlı dönemi, yani 1500'lü yıllardan başlayıp 1917-18'de Osmanlı'nın ayrılışına kadar eski İsrail başbakanlarından birinin söylediği bir laf var. Ehud Barak zannediyorum. Türkiye'den giden bir yetkiliye diyor ki, anlamıyorum diyor. Siz burayı asırlarca iki manga askerle dünyanın en karmaşık yapısının olduğu bu coğrafyayı nasıl huzur ve istikrar içerisinde tutabildiniz? Biz şu anda son derece güçlü bir orduyla bile burada huzur ve istikrar sağlayamıyoruz diyor. Bakın, Rum Ortodoks Patriğinin Türkiye'ye gelmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret etmesi ve özellikle de 7 Ekim'den sonra İsrail'in Gazze'de sadece camileri değil, sadece okulları, hastaneleri değil, kiliseleri de vurmuş olma gerçeği hatırlatılarak burada yaşananların bir insanlık dramı olduğunu, insanlığa karşı işlenen bir suç olduğunun gelen kişi tarafından da belli oranda belli oranda da demeyelim, tamamen kabul edildiğini ve dünyanın İsrail'in bu alçaklığı, soykırımı, katliamı karşısındaki sessizliğinin ne kadar yanlış olduğunun bu zat tarafından da bir anlamda kabul edildiğini gösteren bir durum. Dolayısıyla inşallah bu görüşme de belki bundan sonraki süreç açısından önemli. Çünkü Ortodoksların özellikle bölgemizde, Avrupa'da, belki başka yerlerde çok yok, İngiltere'de, Amerika'da çok yok ama ciddi şekilde ağırlıkları olduğu kabul edilirse bu kişinin bu konuda yapacağı çalışmaların büyük ihtimalle İsrail'e yönelik tecrit, İsrail'e yönelik bir takım başka zorlamalar konusunda ciddi faydaları olacaktır.
Ve Filistin yanlısı zaten dünya çapında yönetimler hariç Filistin yanlısı davranışlara da büyük ihtimalle ciddi katkısı olacak.
Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Bunu da değerlendirmiş olduk.
Zaten 4 gün önce mesela Filistin'deki Hristiyan kiliseler bir bildiri yayınladılar.
Hı hı.
İsrail'in saldırılarını, soykırımını falan açık bir şekilde ilk kez olsa da açık bir şekilde kınadılar.
Açık bir şekilde artık bu kadar süreçten sonra.
Ermeni Patriği de var orada, Rum Patriği var.
Evet.
Hepsi İsrail'e karşı bayağı sert <laughs> politika üretiyorlar.
Evet maalesef. Şimdi burada tabii hani şunun için söyledim. Bir yandan hani aklımdan da geçen Rusya biliyorsunuz. Rusya bile hani bu kadar işte savaştan sonra dünyanın en kötüsü ilan edildi ama onun bile kendi kutsalına işte Ukrayna'da vesaire bir saygısı vardı. Elbette siviller öldü, masumlar öldü, bunu savunmuyoruz asla ama burada dediğiniz gibi ne cami, ne kilise, ne sivil, ne asker, ne gazeteci hiçbir şey dinlenilmedi.
Mesela 2 hafta önce Rusya bir binayı vurmuştu, roket. Roketlerden bir tanesi bu AB Komisyonu'nun binası var. O sivil 6 katlı 7 katlı binaya yakın. Yakınına düştüğü için bütün Avrupa Birliği üyeleri, işte Avrupa Komisyonu Başkanı, İngiltere Başbakanı, Fransa Başbakanı, Almanya Başbakanı, Amerika'nın işte elçisi hepsi Rusya'yı şiddetli bir şekilde kınadılar.
Hı hı. Evet.
Sadece bir füze parçası onların komisyonun yakınına düştüğü için.
Doğru.
Ama
Şimdi
Gazze'de günde en az 100 kişi, 100 çocuk ölüyor.
en az. O da bilinen.
Maalesef. Hiç seslerini çıkarmıyorlar.
Bu arada o da bilinen. Şimdi bu arada az önce Herzog'a bu İngiltere Düşünce Kuruluşu'ndaki eleştirileri paylaşmıştım ve demiştim ki aynı şekilde hem İngiltere'den hem Amerika'dan da artık sesler çıkmaya başladı. New York Belediye Başkan adayı Zohran Mamdani, Netanyahu New York'a gelirse onu tutuklayacağım diyor.
Evet, yani o çok, Herzog'un bir de sicili çok kabarık, kirli. Yani Gao diye bir ilk savunma bakanları vardı mesela. O Filistinleri insansı hayvanlar diye tanımlamıştı.
Hı hı.
Herzog'un 7 Ekim Hamas'ın o Mescid-i Aksa taarruzundan sonraki şeyi vardı, açıklaması. Bunun sorumlusu sadece Hamas değil, Gazze'de yaşayan herkestir. Kadın, çocuk, erkek, yani o Netanyahu'nun Amalekler açıklaması vardı ya, bize karşı tavır alan herkes, hayvanları, çocukları, ağaçları, bitkileri yok edilecektir şeklinde o açıklamayı yapmıştı Herzog. Yani soykırımı meşrulaştıran, teşvik eden bir yaklaşım vardı ve onaylayan bir yaklaşım var zaten.
Hı hı.
Dediğiniz gibi yani sadece Avrupa'da değil. Ama tabii bu yeni yeni siyasette, Amerika'nın tabanında veya işte sivil toplum kesimlerinde bu yükseliş var.
Hı hı. Bu arada bu beyefendiye baktık yayından önce hani kimdir diye.
Müslüman sosyalist diye kendini tanımlıyor.
Yaşı çok genç, benimle yaşıt hatta 91 doğumlu.
Bu aslında
<laughs> Yani demek ki bu işleri yapan bir genç ben yokmuşum. Bakın benim yaşımda belediye başkan adayı da var New York'ta. Olabiliyormuş demek ki.
Ama belediye başkanı değil, aday.
belediye başkanı değil, aday.
Daha seçilecek.
Tamam aday ama o olsun, o olsun.
Artı belediye başkanların tutuklama yetkisi yoktur.
Ama
Olsun. Uğur Bey,
O kadar cahil değiliz, bizi
New York
Uğur Bey.
yemesin yani.
O polis ona bağlı.
<laughs>
Uğur Bey, Uğur Bey,
Emniyet onlara bağlı.
Şöyle.
Ay, ama kendisi değil yani. Şey, önce savcı tutacak.
Emniyet ona bağlı olduğu için uluslararası tutuklama kararı var.
New York Amerika'nın İzmir'i gibi görüldüğü için çok yani garanti.
He.
Şimdi Demokrat Parti'nin adayı oldu ve rakipleri karşısındakiler mesela 30 kişilik Amerika'nın böyle 30-40 yıllık elitleri, yani New York'un mesela belediye başkanı, New York'un emniyet müdürü, hepsini alt ederek yani ön seçimlerde inanılmaz bir şey yaptı.
Hı hı.
Devrim yaptı aslında. Yani Amerika'daki o toplumsal devrimin aslında işaretlerinden bir tanesidir.
Bir de şöyle, bu bir duruştur aslında.
Evet.
Yani olur olmaz işte mesela İspanya'yı da çok konuşuyoruz ya, o kadar Avrupa devleti arasında yapar yapmaz.
İspanya yapıyor.
Tabii yapıyor ayrı, yapıyor ama yapamaz, yapar bilmem ama bu bir duruştur.
İspanya yapıyor. Bu yapamaz, ben size söyleyeyim.
Bunun kökenine nereli diye baktım beyefendi, Ugandalıymış.
Suriyeli Uganda.
Ya Amerikan vatandaşı.
Ha, eşi Suriyeli.
Evet, eşi onu bilmiyorum, eşini görmedim. Eşi Suriyeliymiş ama kendisi nereli diye baktım. Amerikan vatandaşı evet ama Uganda kökenli.
Hepsi.
Anne ya da babası şey olabilir, Latin Amerikalı olabilir ya da yani karışık ama kendi mesela bir şey tanımlaması ilginç.
Olabilir. Göçmen.
Sosyalist Müslüman diye tanımlıyor, ilerici Müslüman diye tırnak içinde.
Sosyalist Müslüman. Amerika'da sosyalist Müslüman.
Yani Türkiye'deki gibi tatlı su sosyalisti değil, gerçek bir sosyalist. Anladığım kadarıyla burada...
Tabii tabii. Şimdi Amerika'da Left Voice diye bir akım var. Left yani sol ses şeyi Amerika'da güçlü. Sendikalar arasında, işçiler arasında, Latin Amerikan solu arasında falan.
Eyvallah.
Onlardan da destek alıyor. Biz Demokrat Parti diyoruz ama Trump bazen şikayet ediyor ya Amerika'yı. İşte Demokrat Parti komünistler, solcular ele geçirdi diye falan. <laughs> İşte komünist solcu dediğim bunlar.
Sosyalist toplumcu Müslüman, yani bu kavram dönem dönem tartışılır ama ateizm düzeyinde kalmadığı sürece sosyalizmin eninde sonunda uyuşabileceği yerler var. Ama esas problem şu, seçimlere zannediyorum vakit var.
Var.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tür söylemler genellikle Siyonist cephe tarafından bu kişinin karşısındaki adayları muhteşem bir şekilde desteklemek suretiyle bunlar zayıflatılmaya çalışılır.
Ben de aynı fikirdeyim.
Amerikan tarihine baktığınızda mesela Paul, soyadını unuttum, uzun yıllar İsrail taraftarı olduğu halde İsrail'e yönelik Amerikan yandaşlarının bu kadar aşırı olmaması gerektiğini savunan bir milletvekili, Temsilciler Meclisi üyesi ve bu söylemlerini belli bir aşamaya getirdikten sonra aday olduğu her yerde karşısına çıkarılan adaya Siyonistlerin devasa bütçeler tahsis ettikleri, kişiyi kaybettirmeye
Doğru.
Evet.
çalıştıkları, bir dönem başarısız olsalar da sonra kaybettirdikleri biliniyor. Ama burada tek teselli belki de şu: Trump'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklama var. İsrail diyor bundan 10-15 sene önce Siyonist lobi aracılığıyla Amerikan politikasında bugünkünden daha fazla hakimdi.
Ve o günlerde diyor onun aleyhine olan kimselerin herhangi bir şekilde bir yere gelebilmeleri düşünülemezdi. Ama son dönemlerde bu gücünün zayıfladığını görüyorum diyor. İnşallah bu bir numara değildir. Dolayısıyla bu arkadaş efendim bu iyi çünkü bu çıkışın ardından büyük ihtimalle bu kişi kazanmasın diye.
Yok, anketler de onu gösteriyor. Yani anketler de onu gösteriyor.
Bununla alakalı bulabildikleri aleyhte bütün argümanları kullanacaklarından.
Ama şu var, şimdi bunun kazanmasından çok şimdi Amerika'da bir değişim dönüşüm yaşanıyor. Yani yeni ulusal güvenlik stratejisi mesela politikaya sızdırıldı. Orada diyor ki mesela yani artık büyük güç rekabetine biz alışmıştık. Yani Çin'i işte Rusya'yı hedef alıp bunlarla uğraşacak diye biz biliyorduk Amerika'yı. Meğer bunlarla uzlaşmış. Asıl hedef artık iç güvenlik politikası olacak. İçe yönelecek. Yani terörle savaşını, yurt dışındaki bildiğimiz terörle savaşını artık içeriye yöneltiyor. Zaten bütün kavga da oradan geliyor. Artık kendi vatandaşlarını avlamaya başlayan bir Amerikan sistemi var. Onlarla terörle mücadele politikası yürütüyor. Sizin işte program tanıtımınızda da vardı mesela Soros'u yabancı düşman, düşman savaşçı kategorisine sokuyor.
Geçeceğiz şimdi.
Yani o Amerika'nın böyle yabancılara karşı yıllar önce devreye soktuğu yasaları tekrar yürürlüğe koyuyor ve iç kamuoyuna yönelik kullanıyor.
Hı hı.
Yani tamamen Amerika'yı böyle kutuplaştıran, kendisi gibi düşünmeyeni tamamen ezen, yok eden bir terör devleti konsept. Yani İsrail'in bölgeye, Filistin'e karşı uyguladığı politikanın bir benzerini şimdi Amerika kendi iç yapısında, iç politikasında devreye koyacak adımlara hazırlanıyor. O bağlamda mesela bunun adaylığını işte
Sercan Bey, sana bir şey soracağım. Demin bir şey söylediniz, güzel bir şey söylediniz. Orası dediniz New York, Türkiye'nin İzmir'ine benzer. Hep Demokrat Parti. Tamam, o doğru. Fakat New York, biliyoruz ki.
yani aday olduktan sonra kazanması garanti.
Aha, bence tam tersi. Bence onu temizlerler. Ben niye? New York biliyorsunuz Wall Street orada
Ha, suikaste uğrayabilir.
Temizlerler.
tamamen Yahudilerin elinde.
Evet.
Medya orada tamamen Siyonistlerin, Yahudilerin elinde. Yani New York'un bütün ekonomisini, siyasetini, her şeyini Siyonistler elinde tutuyor.
Uğur Hocam,
Bunu Siyonistler başkan yaptırır mı orada?
Vallahi Yunan
ağzımızı hayra açalım. Siyonistler kadiri mutlak değildir. İnşallah bu arkadaş kazanır.
Ama şöyle yani etkileri şöyle azalıyor.
Hayır yani ama adamı temizlerler vallahi.
Yani kamuoyu destekleri, mesela Chicago eski belediye başkanı var, Rahm Emanuel diye biri.
Ekrem Bey.
Yani Amerikan siyasetindeki değişim için söylüyor. Mesela Demokrat Partilerden isimler çıkıyor. Açık açık bir şekilde mesela 146'ya yakın Demokrat milletvekili tasarı sundular. İsrail'e silah desteği kesilsin, silah yardımı yapılmasın diye. Şimdi bu İsrail'de dehşet bir şeye yatıyor, korkuya yol açıyor. Yani bütün dünya şu anda İsrail eleştirse de iplemiyorlar, umursamıyorlar.
Hı hı.
Ama Amerika'dan gelen en ufak bir eleştiriye inanılmaz bir tepki gösteriyorlar. Yani Amerikan Ulusal Yahudi Güvenlik şeyi var, JINSA. Onların mesela raporları var. Yani biz diyor uluslararası oksijenimiz azalıyor diyorlar. Yani hem Amerika'daki oksijenimiz hem de uluslararası oksijenimiz.
Oksijenimiz azalıyor.
Yani işte bu Chatham House'un işte yaptığı şeyler, toplantılar, Netanyahu'ya yönelik açıklamalar.
Peki.
Bu mesela
Buradan
Peki.
Netanyahu diyor New York'a gelirse tutuklayacağım demiş.
şimdi bakın tekrar ediyorum. Uğur Hocam'la bu konuda ayrışıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde belediye başkanları, emniyet güçleri de onlara bağlıdır.
Tabii tabii.
Hocam adamlar Amerikan başkanına da kafa tutuyorlar.
Seçilerek geldikleri için, emniyet güçleri onlara bağlı olduğu için büyük ihtimalle emniyet yönetimine emir vererek yapabilir. Çünkü uluslararası tutuklama var bir. İkincisi de şu, Bercan Bey'in söylediği çok önemli. Trump'ın az önceki sözleriyle bir araya getirdiğimizde bizim gördüğümüz farenin emrindeki fil görüntüsünde zannediyorum ciddi çatlamalar olmaya aday. Çünkü Trump'ın oradaki sözleri arasında şu var. İsrail'in diyor bütün cilaları döküldü.
Döküldü.
Kendisine zarar veriyor, bize de zarar veriyor manasına sözler getiriyor. Ha burada umulur ki ileriye doğru İsrail açısından işler daha zora gider. Buradaki akla gelecek tek soru da şu. Şimdi bakın, milattan önceden başlayın. Milattan sonraki yıllar, özellikle Orta Çağ ve sonrasında Yahudiler bütün Hristiyan memleketlerde dışlanan, kovulan, gettolarda yaşamaya mahkum edilen, hayatın içine sokulmayan, itilen, kakılan ve zerre kadar iltifat edilmeyen insanlar. Ve bakın İsrail'in bölgede kurulmasının bir başka izahı da Avrupa'nın, Batı'nın Yahudi meselesini ithal etme, ihraç etme girişimidir. Onlar Yahudilerden kurtuldular. Şimdi İsrail eğer bir gün gelir de ciddi şekilde zora giderse Yahudilere kim sahip çıkacak sorusu çok önemli. Çünkü en azından Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'na kadar ta 1400'lerden, İspanya'dakilerden, Endülüs'tekilerden başlayın. Müslümanlar sahip çıktı onlara. Şimdi Gazze'de yaptıklarından, Filistin'deki yaptıklarından sonra yarın öbür gün bir yardıma ihtiyaç duyarlarsa kim yardım edecek sorusunu bence düşünmeliler.
Peki.
Hemen kısaca şöyle bitireyim.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok kısa buyurun.
Yani çok zordalar kamuoyu tarafından. Mesela Charlie Kirk cinayeti vardı.
Evet.
Sosyal medya paylaşımında herkes oh olsun diyor. Yani kimse böyle aman yazık oldu falan filan demiyor. Peki. Yani Amerika desteği azalıyor. Yani Amerika tabii o iç güvenlik politikalarını falan değiştirerek bence Siyonist lobinin istediği yasalarla mesela toplumsal isyanı veya intifadayı bastırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bölgede de mesela aynı yöntemi izliyor. Hukuk tanımıyorum diyor, BM'yi tanımıyorum diyor, uluslararası anlaşmaları tanımıyorum diyerek İsrail'in önünü açan bir CENTCOM yapısı var.
Peki.
Şimdi onun üzerinden bu sefer her şeyi yani böyle ama şeye benziyor bu. Kendileri de itiraf ediyor. Amerikan ve İsrail medyasında biraz aklı sağduyu sahipleri. Diyor muharebeyi kazanıyoruz ama savaşı kaybediyoruz. Yani genel fotoğraf bu.
Evet. Çok teşekkür ederim Bercan Bey.